Ama eşekler bugün Ziyamet'te. Ama Çevre Bakanlığı yetkilileri Karpaz'da. Yani çelişki burada. Biz bu eşekleri bu alanda Milli Parkı düzenleyip burada turizme kazandırmamız lazım. Ben birçok yerde gittim. Hiç kimse uzağa gitmesin. Rum tarafında. Eşeğin sütünden faydalanılıyor. Dünyanın her yerinde. Eşeğin çocukları gezdirip turizme katkısından faydalanılıyor. Yani restoranların önünde heykel olarak faydalanılıyor. Biz elimizde doğal kaynak vardır. Yani orada havuç satan, harnıp satan, elde harnıp satan çocuklar harçlık çıkarıyor okuluna. Niçin? İnsanların eşekleri ziyaret edecekleri için. Yani bizim en önemli bölgemizde en önemli gelir kaynağımıza değer vermiyoruz. Zaten aynı zamanda çiftçiye zarar veriyor. Bu çok kanayan bir yaramızdır. Ve ben Dipkarpaz'da bunu oluşturacağıma eminim. Beni de biliyorlar zaten. Kesinlikle bunu yaparım. Bu bahsettiklerimle hiçbir maddiyat değildir. Madem ki güçlü belediye, madem ki 51'e 95 yenilenecek, madem ki yüz ölçümüne göre merkezi hükümet hani propagandalarında anlatıyor ya, güçlü belediye yaratacağız diyor. O zaman bu güçlü belediye hepimizedir. O zaman biz de bunu halka yansıtacağız. Yani başka projelerim daha birçoğu vardır. Bunları anlatmakla bitmez. Yeşilköy. Yeşilköy'de bir park oluşturduk. Bu parkı neden yaptık? Bu park yolun kenarındadır. Birçok insan eleştirdi, dedi ki ana yolun kenarına park mı olur? Tellerini çektik. Ha dediler tamam güzel. Yani korumaya aldık çocukları. Ana yolun kenarında yine düşüncesi olanlar var. Kahve varmış karşıda, park olmaz, olur. Neden? Burası merkezi bir yerdir. Burası Yeşilköy'ün göbeğidir. Yeşilköy'ün mevcut futbol sahası vardır. Ama şu an çamurdur. Ve Yeşilköy suyun üstünde bir köydür.
Kırmızı toprağı çok
Evet. Yeşilköy kolokaz ve patatesle ünlüdür. Yeşilköy'e bir çim saha kazandıracağız. Burada insanlar yürüyüş yapacak. Burada insanlar çocuklarını eğlendirecek. Burada spor yapıp enerjisini atacaklar. Yeşilköy'e Luna Park yapacağız. Aynı tesisten bahsediyorum ve yaptığım parktan şu an ben park yapıyorum oraya ve bitmek üzere. Bu parkın arkası gelecek. Burada bizim de çocuklarımızın bir Luna Park'a ihtiyacı var. Luna Park dediğinde kocaman bir Luna Park yapacak değiliz. Ama bizim bölgemize uygun, bizim çocuklarımızı eğlendirecek ve ziyaret edilebilecek bir Luna Park yapacağız. Burayı da belediye çalışanı olarak, belediye tarafından kontrolünü alarak burayı döner sermayeye çevireceğiz. Ve biz orayı yaşam alanına çevireceğiz.
Yeşilköy'de yağmurdan, sel baskınlarından çok kötü durumlar oluşuyor. Tarlalara su basıyor, evlere su gidiyor. Oktolar, okto diyoruz biz, o taş duvarlar var ya eski, onlar yıkılıyor. Bunların yapısının değişmesi lazım. Kesinlikle Yeşilköy'e duvar projesi lazım. Bunu da yapacağım. Adaçay'a gelelim. Küçücük bir köyümüz. Ama tarihi bir köy. Burada duvar projesiyle mükemmel ziyaret edilecek bir köy olur. Ve buraya kesinlikle kuzey ile güney tarafındaki beldemizin köylerinden bağlantı yolu hep orman çamlık alandır. Adaçay'ı Derince'ye bağlayan yol, Avtepe'ye ve Yeşilköy'e bağlayan yola büyük bir proje hazırlayacağım. Bunun hazırlığını da yaptım. Burada yürüyüş yolu ve bisiklet yolu yapacağım. Ara ara bölgelere büfeler koyacağız. İnsanların burada gezerken çağdaş alışverişini de yapsın. Burada istediğini de bulsun. Yazın dondurması da olsun, içeceği de olsun, her şey de olsun. Bisiklet ve yürüyüş yolu. Çünkü bu yol piknik alanına bağlıyor. Bu yolda Derince piknik alanına bağlanıyor. Derince'ye gelelim. Derince'ye ne yapacağız? Derince'yi geliştirmemiz lazım. Derince'yi o kadar güzel bir köy ki çamlık, ağaçlık. Burada güzel bir piknik alanımız var. Piknik alanını kamp alanına çevirmemiz lazım. Burada küçük ekoturizmi de kazandırmamız lazım burayı. Ne yapmamız lazım? Ahşap evler yapmamız lazım. Burada konaklama hazırlamamız lazım. Çünkü çok güzel bir piknik alanı. Suyu var, tuvaleti var, her şeyi var. Kırıyorlar, bakımsız kalıyor. Bunu belediye bünyesinde zaten ama bekçisiyle ve korumacısıyla güzel bir tesis haline getirmemiz lazım. Bu yürüyüş yolu da zaten buraya bağlanıyor. Yeşilköy, Adaçay, Derince ve Avtepe arasında bir orman var. Ne yapıyoruz? Yangın bekliyoruz. Yangın olacak. Senede bir kere de içinde mantar toplayacağız. Bir de avda tavşan avlayacağız. Başka hiçbir şey yaramıyor. Ama burada çok güzel yürüyüş yolları var ve resmi yürüyüş yolları var. Biz bunları proje yapıp bu dört köyü birbirine bağlamamız lazım. Tüm Erenköylü gidip orada yürüyüş yapacak. Temiz hava alacak. İstanbul'da görüyorsunuz ya, koşu yapıyorlar ağaçların altında. Bizim burası daha da güzel bir yer. Yeni Erenköy'de gelişime açık. Şu anda belediye plaj yolu ve gazinosu var. Ve orada bayağı gelişti. Halken, Akol, Döveç, Tanyel sitesi derken tüm şirketler, Aykut Motors. Bugün burada. Neden? Bu yol artık kalkındı. Sıra Erenköy'ün tek genişleyebileceği bir yer var. Evet. Eski Liman yolu. Eski Liman yoluna ben çizdim, hazırdır. Yürüyüş yolu projesi çizdim. Nedir? Yürüyüş yolu ve bisiklet yolu Eski Liman'a gidiyor. Plaja kadar sahilden geliyor. Huzur evine deniz kenarından sahilden gidiyor.
Evet.
<coughs> Yasada 100 metre halkındır. Halka ait olacak. Bu yürüyüş yoluyla kimseye verilmemesini sağlayacağız. Ve 100 metre sahil halka ait olacak.
Yeni Erenköy'de eski Erenköy Müzesi oluşmalı. Bu olmazsa olmazımızdır. Biz Erenköy'ün tarihi çok geçmiştir. Erenköy destandır. Yani bunu herkes bilir.
Evet.
Kıbrıs'ta en önemli bir bölgedir. Bunun müzesi Yeni Erenköy'de oluşması lazım. Daha birçok köyümüze yapacağımız projeler vardır. Gelincik'te kendiliğinden oluşan doğal bir gölet vardır. Belki de çoğu şimdi diyecek ki bu gölet nerededir? Çok basit bir yerde ve yol kenarındadır. Bu göleti revize edip turizme kazandırmamız lazım. Göçmen kuşları, aynen örnek vermek istiyorum. Mehmetçik'teki flamingolar gibi.
Evet.
Herkes gidip orada durak yer oldu ve fotoğraf çekiyor. Biz bu küçük göleti geliştirip turizme kazandırmamız lazım.
Tamam.
Halkı, turisti buraya çekmemiz lazım.
Peki. Başarılar dilerim size.
Programımız, süremiz doldu.
Evet, sürenin sonuna geldi. Yaklaşık 50 dakikadır. 50 dakikayı aştık.
Evet.
Normalde 50'de bitirecektik ama sözünüzü kesmeyin istemedim.
Yani daha birçok şey var bölgemle ilgili ama yok yok, hiç önemli değil, ne demek.
Ben teşekkür ederim.
Yani davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim.
Size başarılar dilerim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Başarılar dilerim. Bölge halkı merakla dinlemiştir. Amacımız sizleri bölge halkına daha iyi tanıtmak. Ben size başarılar dilerim Küfi Bey.
Çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bir dakikam varsa söylemek isterim.
Bir dakika yoktur. Yani bir 10 saniyeniz var. Buyurun alayım.
Tamam, yani ben burada konuştuklarımda samimiyim. Zaten beni tanıyorsunuz, tanıdığınız biriyim. Ben sizin çocuğunuzum. Ben bu söylediklerimi yaparım. Yani bunu buradan söylemek isterim. Sevgiyle, saygıyla kalın.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Erenköy Karpaz Belediye Başkan Adayı bağımsız Küfi Tulga ile günü tamamladı. Kendisine teşekkür ederiz. Çalışmana başarılar dileriz. Kolay gelsin. Yarın yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.
Günü gündem yapmaksa eğer, BRT her anınızda. Biz sadece ekranda değiliz. BRT Sosyal